Şimdi başlıyoruz abi. Şempanze testi. Kaç almam lazım şimdi? Ee, Chimp versus Human.
The scientist's layout.
Oğlum bu nasıl şempanze lan? Ben bunu... Zeki insan müzikleri. Lanı sikeyim. Zeki insan müzikleri. Zeka geliştiren mod... Beyin nöronlarını canlandıran müzik. Kolay oğlum. Ananı sikeyim. Ah! Şimdi şempanzeler benden daha mı zeki oluyor? Şemp... Ya siktir git amına koyayım.
When a Umu sat the same test, Umu a scientist who
Kardeş kaç puan yapıyorlar? Kaç puan? Oğlum kaç puan yapıyorlar? I Q değil bu, salak mısınız? I Q değil oğlum bu. Oğlum nasıl sikiyorum şempanze? Söylenecek bir laf değildi bu ya, <laughs> gerizekalı. Nasıl sikiyorum şempanzeleri denir mi amına koyayım? Oğlum, dün korku filmi izledik bir tane Gojiram diye, bak onu ben size göstereceğim. Gojiram ya, Gojiram.